Proje verisi oku yaz işlemi, yapılan projenin geometri ve sözel bilgilerini X M L formatında saklayıp bu formatı okuyan başka programlarda açmak ve karşılıklı kontrolü sağlamak için kullanılır. Proje verisi yaz işlemi için map projesi ekranda yüklü olmalıdır. Bu işlem için Netmap menüsünden, Proje işlemleri sekmesinden Proje verisi yaz işlemine girilir. Dosyanın saklanacağı dizin seçilir ve dosya adı verilir. Kaydet butonuyla işlem tamamlanır. Çevrim sonunda işlem raporu ekrana açılacaktır. Proje verisi yaz işlemi sonucu üç adet X M L dosyası oluşur. İlki GeoXML, projede yer alan objelere ait geometrik bilgilerin bulunduğu dosyadır. Tablo X M L, projede yer alan objelere ait öz nitelik bilgilerinin bulunduğu dosyadır. Metaveri X M L ise proje parametre bilgilerinin bulunduğu dosyadır. Proje paketi olarak saklanan X M L formatlı verinin okunabilmesi için şablon veri tabanının ya da karşılaştırma yapılacak dosyanın yüklü olması gerekmektedir. Yani yeni proje oluştur işlemi ile veri tabanı oluşturulmadı ya da kurum tarafından yükleniciye gönderilen dosyanın ilk hali yüklenmelidir. Şimdi yeni proje oluştur işlemi ile oluşturulan şablon verinin üzerine X M L formatlı dosyayı okuyalım. Şu anda ekranda şablon veri tabanı ve şablon tabaka yapısı bulunmaktadır. Bu yapının üzerine X M L formatlı dosyayı okuyalım. Bu işlem için Netmap menüsünden Proje işlemleri sekmesinden Proje verisi oku işlemine girilir. Daha önceden hazırlanmış olan GeoXML dosyası seçilir. Aç butonuyla dosya ekrana yüklenir. İkinci olarak yüklenici tarafından yapılan dosyanın okunmasını görelim. Kurum ekrandaki dosyayı yükleniciye göndermiş, bir ve iki nolu parselleri birleştirmesini istemiştir. Yükleniciden gelen dosyayı okumak için Netmap menüsünden Proje işlemleri sekmesinden Proje verisi oku işlemine girilir. Yükleniciden gelen GeoXML dosyası seçilir. Aç butonu ile açılır. Ekrandaki gibi dosya yüklenmiş olacaktır.